Galatasaray futbolcusu Koray Günter, Gaziantepspor maçı öncesi taraftarlarla imza gününde buluştu. Galatasaraylı oyuncu Koray Günter, Gaziantep Galatasaray maçı öncesi takımın lisanslı ürünlerinin satıldığı mağazada taraftarın satın aldığı forma ve atkıları imzaladı. Bir minik taraftar ise çok mutlu olduğunu ifade ederek, "Formamı imzalattım, fotoğraf çekindim, çok mutlu oldum" dedi. Koray Günter'le fotoğraf çekindim diyen başka bir minik taraftar Nisa Dağcı ise, "Galatasaray'ın ve futbolcuların en büyük hayranıyım. Hep televizyondan izlerdim, şimdi de canlı canlı görmeye geldim" ifadelerini kullandı. Taraftarların formalarını imza atan Günter hayranlarıyla selfie çekti.
Çok şey söylemek istiyorum. Yalnız ben Galatasaray'ı çok seviyorum. Onu bırakmak istemiyorum. Mama imzalattım. Fotoğraf çektim. Çok mutlu oldum.
Benim adım Beyan Nisa Dağcı. Galatasaray futbolcusu Koray Günter'i görmeye geldim. İmza attırdım. Fotoğraf çekindim.